Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ferhat Bugün karşınızdayım. Ee, arkadaşlar size ee, ikinci duyurum videom olacak arkadaşlar bu. Ee, arkadaşlar benim e, bu kanalım var. Bir, bir, şu anda bu birinci kanalım Ferhat V S Ferhat Oyun V S birinci kanalım arkadaşlar. Şu anda ikinci e, kanal açacağım yarın. E, o kanala da abone olmayı unutmayın. E, kanalın adını da söylüyorum arkadaşlar. Şaka kanalı olacak. Daha adını adını olsun. Şaka Dünyası, Şaka Dünyası. Ee, arkadaşlar kanalın adı Şaka Dünyası. Abone olmayı unutmayın. Ben e, yarın açacağım kanalı. Ee, abone olmayı unutmayın. Beğeni, yorum, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, e, birazdan arkadaşlar size birkaç tane daha vlog ve e, birkaç video daha atacağım. Onlarda da e, size zaten e, söylediğim o duyuru videosundan sonra sabah çektiğim iki üç video var. Ee, ve bu var arkadaşlar. Bunu atacağım işte. Daha hepsini aynı anda atamıyorum. Öyle bir sıkıntı var. Hepsini teker teker bekleyeceğim. Ay bir şey var. Ee, arkadaşlar yarın size dediğim gibi yarın size e, yeni kanal açacağım. Yani bana kendi kanal, yeni kanal açacağım arkadaşlar. Ona abone olmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın.